Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın son ulusa seslenişi Amerikalılar tarafından merakla izlendi. ABD'li liderin sözleri başkent Washington'daki halk tarafından övgüyle karşılandı. Obama konuşmasında görevi devredecek olmasının da etkisiyle daha çok bugüne kadar yaptığı icraatlarını anlattı. Halkı ise onu yaptıklarından çok karakteriyle değerlendiriyor.
I think that he showed that
Birlik ve beraberlik mesajı vererek, farklılıklarımızı bir kenara bırakıp gerçek sorunlara odaklanmamız için çağrıda bulunarak örnek bir lider oldu.
and to really focus on the problems at hand.
Onunla kendiniz arasında bağlantı kurabildiğiniz sempatik biri, o yüzden görevini bitiriyor olması, bunun son konuşması olması üzücü.
But I'm hoping that the strength of the vote
Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi Başkanı Ed Royce'dansa Obama yönetimine üstü kapalı eleştiri geldi.
changes their We need you
Royce, Amerika Birleşik Devletleri'nin lider konumda olması lazım. Sürekli başarısızlığa uğrayan politikaları benimseyemeyiz, dedi.
of constantly backing down.
Euronews muhabiri Stefan Grobe Washington'dan aktarıyor.
It was the last grand opportunity for President Obama to lay out
Ulusa sesleniş Başkan Obama'nın ülkesi hakkındaki vizyonunu halkına duyurmak için son büyük fırsatıydı.
vision for America.
Bundan sonra bayrağı bu vizyonu devam ettirecek demokratların adayına, ya Hillary Clinton'a ya da Bernie Sanders'a devredecek.
Now pass on the torch to the future Democratic nominee to fight for his agenda, Hillary Clinton or Bernie Sanders.
Her ikisi önümüzdeki pazar günkü oturumda karşı karşıya gelecek.
And both face off in the next Democratic debate on Sunday. Stefan Grobe, Euronews, Washington.